Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz.
VoiceOver adlandırılan.
Establish a few
Betül Hanım, Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Davetimizi kırmadığınız için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ben davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Stratcom Talks ile alakalı ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bu henüz yayın hayatına yeni başlayan bir podcast programı. İletişim Başkanlığı bünyesinde kuruldu. Böyle sizin gibi gazeteci, kıymetli insanların fikirlerini, yorumlarını merak edip davet ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle size gazetecilikle ilgili sormak istiyorum, başlamak istiyorum. Sizi gazeteciliğe iten şey neydi ya da çeken şey neydi? Bu şekilde başlayalım.
Tabii. Lisansta İngilizce öğretmenliğini bitirdim ama öncesinde şöyle bir şey oldu. 98 girişliyim üniversiteye. Tam aslında civcivli dönemler, 28 Şubat vesaire. Onun öncesinde işte lise 2'de, lise 3 hani bölüm seçiyorduk ya hangi mesleği yapacağız. Ben aslında çocukluğumdan beri ailemde de vardı gazeteciler, televizyoncular. Gazeteci olmak istiyordum. Yani çünkü benim yapımda merak var. Yani hani çocukken de öyle neden, nasıl, niye diye sorarmışım her şeyi didikler bir şekilde. Hep isteğim buydu fakat işte artık bölümleri seçeceğimiz zaman babam dedi ki başörtüyle nerede çalışacaksın? Sen en iyisi öğretmen ol kızım dedi. Düşündüm, en iyisi dedim bari İngilizce okuyayım da yani ileride belki hani değiştirebilirim. Hani sonuçta yabancı dil. Öyle bir şey başladı macera. İngilizce öğretmenliğini bitirdim. Hatta 8 senede yaptım. Tabii o sırada başörtü yasakları vesaire devam ediyordu. Sonra 2014 yılında bebeğim olduktan sonra ayrıldım öğretmenlikten. Kendim bakıyordum. Sonra 2014 yılında Daily Sabah kuruldu. O zaman da işte böyle İngilizce bilen, gündemi takip eden, işte yabancılarla konuşabilen kişiler de aranıyordu. İşte o zaman şu anda X, o zaman Twitter'dı. Orada çok fazla görünür olmuştuk. Oradan başladı yani merakımız ve neyse Daily Sabah'a başladık. Orada Feature Article sayfasına yazılar yazıyordum. Hatta gazete ilk kurulduğunda ilk hafta falan o stoklarla gitmiştik. Her şekilde işte kültür, tarih, sanatla alakalı, işte merak edilen konular. Mesela belki Türkiye'de hiç yazılmamış bazı konuları yazıyorduk. İşte Boşnakların İslam'dan önceki dinleri neydi vesaire gibi. Bunlarla alakalı bilgiler veriyorduk. Tabii İngilizce yazıyorduk ama mesela şöyle hiç unutmuyorum. Yurt dışından birisi ulaşmıştı, bu konuyu merak ediyormuş. Biz de bu yazıyı yayınlayabilir miyiz? Hani telif meselesi. Onu hatırlıyorum. Yani gerçekten Daily Sabah da okunuyordu ve işte search yaptığınızda internette ulaşabiliyorlardı.
Daha sonra dedim artık medyaya yavaştan başladık. Hani yazarlık gibi ama bir eğitimini de alalım gibi bir yüksek lisans yapayım dedim. Sınıfın en büyüklerinden biri bendim <laughs> herhalde seneler sonra ama tabii başörtüyle yüksek öğretim almanın da keyfini yaşayabilmiş olduk. Biz de orada tattık. Medya ve Kültürel Çalışmalar Üsküdar Üniversitesi'nde başladım. İşte bugün TRT2'de program yaptığım hocamla orada yolum kesişti. Gerçekten çok keyif alıyordum derslerinden. Ondan sonra onunla acaba televizyon programı yapabilir miyiz diye de düşündüm. Tez yazdım. Uzun bir tezdi iletişim tarihi uzun şeyde alanında. Ve o sırada Yeni Şafak'tan da çağırdılar. İşte editörlük Op-Ed sayfası için. Orada da öyle başladım. Sonra tezimi yazdım. Hocayla iletişim tarihine dair programlar yaptık. Devam ediyoruz TRT2'de sinematograf. Maceramız böyle yani.
Editör olarak çalıştığınızdan bahsettiniz.
Yeni Şafak'ta evet editörlük yapıyorum.
Çok güzel. Editörlüğün zorlukları nelerdir?
Şimdi şöyle tabii her bölümün, alanın farklı bir editörlük şeyi vardır. Yani hani pratikleri vardır. Ama mesela bizimki yorum sayfası olduğu için düşünce günlüğü haftanın 5 günü çıkıyoruz biz. Şöyle bir eksiği kapattı aslında bu gazetenin böyle bir imkan vermesi. Birçok akademisyene ya da öğrenciye, gençlere yazı yazma imkanı ve alanı sağladı. Her konudan yani geniş bir yelpazemiz var. Yazılar alabiliyoruz işte konunun uzmanlarından ve o yazıları toplarken tabii benim bir network kurmam gerekiyordu. Çünkü hangi konuda kimden yazı almam gerektiğini bilmem lazım. Türkiye malum dünya, gündem sürekli değişiyor, yakalamak zorundasınız. İşte bir olay yaşanıyorsa Mısır'da diyelim ya da işte Afrika'nın bir ülkesinde hemen oradaki en uzman ismi, yazdırabileceğim en uzman işte hocaya ulaşmaya çalışıyorum. Biraz sürekli gündemin içinde olmak durumundasınız, takip etmek durumundasınız. Yani sabah ilk açtığımızda sosyal medyaya hemen haber bakıyorum. Ya da gece işte Amerika ile saat farkı olduğu için Amerikan seçimleri sürecinde sürekli çok geç saat uyumuştum. Çünkü orada olacak olaylarla alakalı yazı almam gerekebilir diye. Böyle bir şeyi var. Bir de güzel bir illüstrasyonumuz var bizim sayfamızın. İşte o gün yayınlanacak yazıyla alakalı çizerime illüstrasyon istiyoruz. Bize güzel bir çizim yapıyor. O da böyle güzel dikkat çekiyor ve sayfayı okunur hale getiriyor aslında.
Peki şimdi günümüzde artık medya, dijital medya ve geleneksel medya olarak ikiye ayrılmış durumda. Siz gazetecilikte dijital medyanın gelişmesiyle birlikte yani gazetecilik dinamiklerinin nasıl etkilendiğini düşünüyorsunuz?
Aslında şöyle avantajlarını ben gördüm. Özellikle sosyal medyada meslektaşlarınıza ulaşabiliyorsunuz. Yani sınırların dışında.
Çünkü malum sosyal medyada sınır yok. Yani bir konuyla ilgili ilgi çeken bir işte post paylaştığı zaman X'te herhangi bir yabancı, ona mesela mesaj atabiliyorsunuz. İşte bununla ilgili bir aklınıza takılan ne varsa sorabiliyorsunuz. İşte mesela Kudüs'te yaşayan birisi, ondan mesela özel şeyler alabiliyorsunuz. Ben şu anda haber yapmıyorum ama daha önce dijital platformda bir programımız vardı. Orada mesela çok işimize yarıyordu bu tarz şeyler. Röportajlar yapmıştım Daily Sabah'tayken. Yine işte sosyal medyadan ulaştığım kişilerle, işte Yvonne Ridley vardı İngiltere'den. Taliban'ın esir aldığı bir kadındı. Ondan sonra Norman Finkelstein var yine. Onunla röportaj yapmıştık. Böyle NSL Tikriti vardı. Onların hepsine ben şeyle ulaştım. Yani Twitter sayesinde işte sizinle röportaj yapabilir miyim diye mesaj attığım zaman bana o şekilde tabii diyorlardı. Hemen böyle Skype'tan bir röportaj yapıyorduk. Sonra bazıları Türkiye'ye geldi, yüz yüze de görüştük. Bir de yüz yüze röportaj aldık. O yüzden faydası olduğunu düşünüyorum. Bir kere kaynak olarak da öyle, haber kaynağı. Tabii doğru haberi ve yalan, işte dezenformasyon amaçlı haberi ayırt ettiğiniz zaman artık zaten zamanla onu anlıyorsunuz. Yani şu hesaplar doğru haberler veriyor. Aa, şurası yanıltıyor. Geçen de böyle patlamışlardı, yani yalan haber yapmışlardı diye. Onu ayırt etmeye başladığınızdan itibaren dijital medya, sosyal medya mecraları güzel haber kaynaklarını oluşturuyor.
Sizce haberin toplumu etkileme gücünü artıran en önemli unsur nedir?
Maalesef bu hakikat ötesi zamanda Fahrettin Altun hocamız da buna her zaman vurgu yapıyor. Bu yalan, dezenformasyon çok sık karşılaştığımız şey ve o da işte çok fazla etkileşim iştahı, böyle işte hemen ilk haberi ben vereyim. Çünkü enformasyon artık hızla ölçülen bir şey olduğu için hani tipografi çağına falan gittiğinizde bir haberin ulaşma hızı trenle aynıydı. Yani çünkü trene verirdiniz siz haberi, o gidene kadar, yayınlanacak yere, gazeteye gidene kadar bir vakit geçerdi. Ve sizin de haberi vermeden önce doğrulama yapma zamanınız bolca oluyordu. Ama işte sonra biliyorsunuz televizyon geldi falan. Hatta televizyon bu yüzden kötülendi. O zaman daha hızlı olan o vardı. Şimdi aynı şeyi dijital medya için, sosyal medya için de söyleyebiliriz. İnsanlar şunu bekliyor, yani ne hani haber var, bugün ne var diye bakıyor. İlk işte hızla onlara ulaşan haberleri ya da sansasyonel olarak sunulan haberleri merak ediyorlar. Yani bu biraz tabii üzücü. Birazcık da medya okuryazarlığının olmaması toplumda maalesef bu eksik. Yani çünkü o kadar yani yalan olduğu belli bir haberi görüyorsunuz. Buna inanma eğilimi var. Çünkü neden? Okurun iştahını kabartacak manşetlerle, başlıklarla sunuyorlar haberi. O yüzden biraz galiba bu işte bu tarz haber yapma türü cezbedebiliyor.
okurları. Ama tabii bir de şöyle bir şey var. Kısa haberler, hap gibi söylenen, işte daha özetle, insanların uzun süre dikkatlerini vermeyecekleri, çaba göstermeyecekleri tarz haberler biraz daha okurlara hızlı ulaşıyor.
Az önce şundan bahsettiniz, medya okuryazarlığı dezenformasyonla mücadelede aslında çok büyük bir öneme sahip.
Muhakkak.
Toplum olarak bu medya okuryazarlığı nasıl artırabiliriz sizce? Yani özellikle dezenformasyonla mücadele noktasında.
Ya bence okullardaki müfredatlara girmesi gerekiyor. Yani çok daha küçük yaşlarda başlanabilir buna. Yani ilkokulda öğrencilere verilebilir ki yeni nesil, yani hepimiz görüyoruz gerçekten çok akıllılar, meraklılar da. Yani ne verirseniz hızlı bir şekilde de bunu kapabiliyorlar. Yani düşündüğümüzden çok daha büyük bir faydası olabilir okuldaki bir medya okuryazarlık eğitiminin. Yani bir haberi nasıl okurken kendilerine ne sormaları gerekiyor, nasıl bir sorgulama sürecinden geçirmeleri gerekiyor, işte fact check dediğimiz şey nasıl yerleşmeli? Bence müfredatta ve eğitimde buna yer verilmeli diye düşünüyorum. Başka türlü zor.
İletişim Başkanlığımız bünyesindeki Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, liselerde seçmeli ders olarak dezenformasyonla mücadelenin konulması için belli çalışmalar yürütüyor diye biliyorum. Umarım başarılı şekilde tüm ülkeye yayılır diyelim bu proje.
Evet, lise seviyesi tabii biraz daha belki daha teknik, daha rahat anlatılabiliyordur ama mesela küçük ilkokullarda daha oyunla, daha örneklerle yine verilebilir diye düşünüyorum. Çünkü yani her şeye hemen inanmamaları gerektiği, yani şimdi mesela hani kritik etmeleri lazım. Bunları sürekli söylüyoruz ya, hani sorgulamaya dayalı eğitime artık geçtik. Çocukların sormasını ezber eğitimindense hani bunu tavsiye de ediyor uzmanlar. Belki hani farklı seviyelerde daha küçük yaşlarda başlanırsa farkındalık yaratılabilir.
Kriz iletişimi ile alakalı devam etmek istiyorum. Kriz anlarında stratejik iletişim oldukça önemli. Bu anlarda sizce nasıl bir iletişim kampanyası yürütülmeli?
Bu 6 Şubat depremlerinde görmüştük işte insanlar sosyal medya üzerinden tweetler atıyorlardı. Bazıları orada olmadığı halde paylaşımlar yapıyordu. İşte şuradayız, buradayız diye ya da işte şu evden ses geliyor diyerek bazı paylaşımlar yapılmıştı ve bu arama kurtarma çalışmalarını aksatmıştı. Hatta bazıları evlerine geri dönmüştü. İşte burası artık güvenli gibi düşünüp girip de daha sonra İkinci çökmede hayatını kaybedenler olmuştu. Yani biz o kadar büyük bir felaketle karşı karşıya kaldığımızda bile bunu gerçekten kötüye kullanan insanlar olduğunu gördük. Yani bunlar hep olacak her zaman. Savaş zamanı da olacaklar, işte kriz zamanı da ortaya çıkabilirler. İşte bu mülteci karşıtlığında da aynı şeyleri görüyoruz. Bir sürü insan hani bunun için acı çekti, bunun yüzünden acı çekti. İşte böyle kriz dönemlerinde ya da afet dönemlerinde denetim merkezlerinin belki daha hızlı davranması gerekiyor ama işte burada yine vatandaşa iş düşüyor herhalde.
Algoritmalarla alakalı devam etmek istiyorum. Sizce algoritmalar insanları doğru etkiliyor mu?
Kimin kontrol ettiğine bağlı <laughs> yani. Şimdi mesela son birkaç gündür arkadaşlarla onu konuşuyoruz. Bazıları da yazdı mesela X'te paylaştığım işte Betül diyorlar, senin paylaşımların önümüze düşmüyor. Bir sansürden geçiyoruz aslında. Hani Elon Musk'la böyle biraz daha ifade özgürlüğü rahatladı. Çünkü biz öncekinde de gerçekten bir sansüre, bir filtreye takılıyorduk. Ama burada da mesela şunu gördük. 7 Ekim'den sonra İsrail aleyhine işte attığınız tweetlerle alakalı, yani bu tweetleriniz çoğaldığı zaman herhalde onların radarına giriyorsunuz ve böylece o filtreye takılıyorsunuz. Yani şimdi genellikle bu tür tweetleri atanlar mesela filtreleniyorlar. O kontrol edenle alakalı Instagram'daki algoritmalar da yine bu şekilde çalışıyor. Etkisi olduğunu tabii ki düşünüyorum. Yani herhangi bir şey aradığınızda sürekli karşınıza aynı tarz reklamların, işte içeriklerin çıkması. Bu da bununla alakalı.
Peki yapay zeka ile alakalı devam etmek istiyorum. Yapay zeka sizce medyayı nasıl etkiliyor?
Yani şu anda ben hani hiç kullanmadım. Yani ChatGPT ile mesela haber yazdırabilirsiniz. Çalıştaylarda da gündeme geldi. Belki bazı mesleklerin bitmesine sebep olabilir. Yani iletişim tarihi çalıştığımız için mesela bakıyoruz eskiden dizgiciler varmış yani matbaalarda. Tabii onlar şey oldu, bitti. Artık dizgici mesleği yok. İşte herhalde bununla alakalı bazı mesleklere tehdit oluşturur diye düşünüyorum. Ama tabii faydası da olabilir yani. Çok fazla aslında okumadığım şu anda bir alan. Ama şu anda hani faydalı da olabilir, bazıları için dezavantajları da olabilir diye düşünüyorum.
Kadın bir gazeteci olarak elbette ki zorluklar, fırsatlar da önünüze çıkmıştır. Ben zorlukları sormak istiyorum size. Yani yaşadığınız herhangi bir zorluk ve bununla nasıl başa çıktığınızla alakalı birkaç değerlendirmenizi rica edeceğim.
Türkiye'de aslında bütün iş kollarında rastlanan bir sorun belki anne olduğumuz andan itibaren biraz daha kolay gözden çıkartılabiliyorsunuz. Benim için ben hani Kendi tercihimdi çocuğuma evde kendim bakmak. Ama eğer mesela çalışacağım iş ortamında bir kreş ya da çocuğumla vakit geçirebileceğim bir alan hani imkanı sağlansa belki mesela hiç ara vermeden devam edebilirdim. O yüzden genellikle serbest çalışmayı tercih ettim. Mesela TRT'ye bir program, işte gazeteye yine aynı şekilde bir sayfa şeklinde uzaktan çalışma yoluna gittim. Ama şimdi tabii zaman değişti, artık uzaktan da çalışabiliyorsunuz. Özellikle pandemiden sonra dünya bunu tecrübe etti. Ve aslında hiç de fena olmadığını düşünüyorum. Özellikle kadınlar için, özellikle anneler için evden çalışma imkanları olursa, tabii bu her meslek için çok zor. Bir öğretmen ya da bir doktor tabii ki de yapamaz ama işte bizim gibi daha çok işte kalem işi, işte ekran işi olanlar, televizyonda işte kamera arkası daha doğrusu çalışanlar için belki biraz daha bu tarz işler uzaktan yapılabilir.
TRT 2'deki programınızdan biraz bahsetmek istiyorum. İlk sezonu iletişim arkeolojisiydi.
Evet.
İkinci sezonu sinematograf.
Sinematograf.
Her sezonda ana teması değişen bir program zannediyorum ki.
Evet.
Biraz bilgi vermek ister misiniz?
Önce matbuat tarihiyle başladık biz. İşte ilk gazetelerden itibaren. O programlarımıza 26 bölüm, onlar da çok güzeldi aslında. Yani bir okul daha bitirmiş gibi hissettim ben. Çünkü her programa hazırlanıyordum. Daha çok okuyordum. Yeni yeni şeyler de öğreniyordum. Onu bitirdikten sonra bir aramız vardı. Daha sonra sinema tarihimizle, yani Osmanlı Türk sinemasının tarihini anlatan bir program yaptık. Burada da çıkış amacımız geleneksel sinema tarih yazımımızda bir hantallık maalesef mevcut. Yani herkes bir önceki yazanı kopyalamış, üzerine yeniden ekstra bir şey hani koyayım, çalışayım, acaba bu böyle miydi zahmetine pek girişmemiş gibi olduğu anlaşılıyor. Programda konuk olarak işte bu işin uzmanı olan Profesör Doktor İsmail Arda Odabaşı özellikle son yıllarda sinema tarihiyle ilgili çalışmalarını yoğunlaştırmıştı. Biliyorsunuz tarihi bir belgedir gazeteler ve o gazeteleri taradığı zaman bazı öğrendiklerimizin aslında doğru olmadığını ve birçok yanlış içerdiğini işte geleneksel sinema tarihi anlatımında gördü ve bununla ilgili bir kitap yazdı. Bir sürü makalesi var yine. Bazı konferanslara da katıldı ve biz bunu ekranlardan da anlatmak istedik. Hem böyle olursa belki çalışmalar da artar dedik. Oradan çağrılarımız da oluyor mesela. Hem de TRT'ye iyi bir arşiv bırakmak istedik. Çünkü hocanın kişisel arşivi de çok zengin. Oralarda işte TRT devlet kanalımızda bulunsun bunlar, öğrenciler faydalansın ve belki işte yeni çalışmalar için de bir ateşleyici olabilir diye düşündük. Çünkü Her bulduğunuz yeni bilgiyle aslında çok başka bir gerçekle daha karşılaşıyorsunuz ve o tarihi tekrar yazmaya başlıyorsunuz. Böyle bir faydası olur. Belki birileri daha bu alanda daha yeni taze çalışmaların içine girer diye umut ediyoruz. Vesile olsun inşallah.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu alanlarla ilgilenmek isteyen gençlere, kadınlara nasıl bir tavsiye verirsiniz acaba? Yani buradan dinleyicilerimize söylemek istediğiniz son mesajınız nedir?
Merak çok önemli. Dünya gündemiyle ilgilenmeniz gerekiyor. Yani dünyada ne oluyor, ne bitiyor. Yani dar bir kalıpta yaşamayacaksınız. Yani hani sadece günlük hayatın içinde kaybolmayacaksınız. Yani ülkemde neler oluyor, dünyada neler oluyor? Her alanda, sadece siyaset değil, sağlık alanında olabilir, çevreyle alakalı olabilir, iletişimle alakalı olabilir. Yani meraklı, araştırmacı olacaksınız. Hani yılmamanız gerekiyor bu mesleğe başladığınız zaman. Yani gerçekten bir fikir işçiliği aslında ve çok bazen zihniniz yorulabiliyor ve kesinlikle mesai saati olan bir şey değil bu. Yani sürekli dünya döndükçe bir şeyler yaşanıyor ve siz her an takipte olmalısınız. Eğer ben meraklı bir insanım, araştırmacı bir yapım var ve bunu insanlarla paylaşmayı da seviyorum diyorsanız o zaman bu işi gerçekten güzel yapabilirsiniz. Yani ben ne yapıyorum? Bir şey ortaya koymalıyım, bir şey üretmeliyim sorusuyla herkes hayatının bir noktasında karşılaşır ya. Benim biraz da öyle oldu. Yani ben ne yapıyorum? Evet anneyim, tamam çok güzel ama bir şey de üretmem gerekiyor. Yani bu bizim fıtratımızda var çünkü. Yani yaratılıştan böyle insanoğlu. İşte orada ben ne istiyorumun peşinden devam ettim. Ben öyle gittim. Yani hiçbir zaman olmaz demesinler. Çünkü ben bu mesleği çok istedim ama öğretmenlik yaptım. Çünkü ülkemin şartları maalesef olanak vermiyordu bana başörtümle çalışma noktasında. Ama Allah nasip etti, bir yerden bir kapı açıldı. İşte Cumhurbaşkanımızdan <laughs> Allah razı olsun tekrar. Gerçekten bugün bu işleri başörtüyle böyle yapabiliyorsak bunda hakkını vermemiz gerekiyor. Ve ben de hayalimdeki mesleği şu anda yapabiliyorum çok şükür. Yani hiçbir zaman olmaz diye bir şey yok. Eğer iletişimde ilerlemek istiyorlarsa dediğim gibi meraklı ve araştırmacı olmalılar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün burada bizimle bulunduğunuz için, kıymetli fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Umarız çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz size.
İnşallah bir katkı verebilmişimdir.
Çok teşekkür ederiz elbette. Hoşça kalın.
Ben de başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Voice over adlandırmaq. We establish 10, 15.